Süleyman Soylu'yu küplere bindirecek sözler. Kimsin sen Süleyman Soylu, kimsin sen? Alparslan Kuytul, Adana Atatürk Parkı'nda yaptığı basın açıklamasında uygulamalarından dolayı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya sert tepki göstererek, cami basılır mı? Hücre evlerini basar gibi cami bastılar ifadesini kullandı. Furkan Vakfı Kurucu Başkanı Alparslan Kuytul, tutuklu bulunan 7 Furkan Vakfı gönüllüsü için Adana Atatürk Parkı'nda düzenlenen basın açıklamasında konuştu. Bugüne kadar gelinen süreci özetleyen Alparslan Kuytul sert sözlerle İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yüklendi. Alparslan Kuytul basın açıklaması öncesinde emniyetin müdahalesine tepki gösterdi. Müdahale sonucu yaralanan gönüllüleri olduğunu söyleyen Alparslan Kuytul, bugün bile buraya gelmek isteyen arkadaşlarımızı darp ettiler. Birkaç tanesinin gözünü patlattılar. Bu insanlar anayasal hakkınız olsa da biz izin verirsek kullanabilirsiniz, biz izin vermezsek kullanamazsınız diyorlar dedi. 50 camiyi bastılar, gaz sıktılar. Milli Gazete'de yer alan habere göre, bizlere her türlü iftirayı attılar. Şimdi de suç örgütü iftirası atıyorlar. Bizler suç örgütü değiliz diyen Alparslan Kuytul, Soylu'nun emriyle 2021 yılı Ramazan ayında, 50 cami basıldı ve ittifaktaki 400 civarında kardeşimiz gözaltına alındı ifadelerini kullandı. Kimsin sen Süleyman Soylu, kimsin sen? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya sert tepki gösteren Alparslan Kuytul, cami basılır mı? Hücre evlerini basar gibi cami bastılar. Gaziantep'te camiye postaya girip arkadaşlarımıza yakın mesafeden gaz sıktılar. O görüntüler yayılınca Gaziantep Emniyet Müdürünü görevden aldılar. Polis telefonu elimizden alıyor. Halen mahkeme açmadılar. Açsanıza mahkemeyi. 400 kişiyi mahkemeye versenize. Diyanet itikafa girilebileceğini açıklamıştı. Siz kim oluyorsunuz da izin verildiği halde, ben izin vermiyorum diyorsunuz? Siz kimsiniz? Hükümetin üstünde bir güç müsünüz? Siz derin devletin adamları mısınız? Siz kime çalışıyorsunuz? Kimliğinizi ibraz edin. Bu yetkiyi nereden alıyorsunuz? Süleyman Soylu bakan oldukça bu ülke polis devleti olur. Talimat geliyor sadece. Kanuna uygun mu değil mi umurlarında değil. Bakan, anayasanın üzerinden olamaz. Bakan kanunun üzerinde olamaz ama kendini öyle görüyor. Süleyman Soylu bu memlekette İçişleri Bakanı olduğu müddetçe, bu memlekette polis devleti gayreti devam eder. Bu memlekette hakimlere, savcılara talimat verilmeye devam edilir. Süleyman Soylu, İçişleri Bakanlığı yaptığı müddetçe bu ülke polis devleti olur. Süleyman Soylu tarihe cami basan Süleyman Bakan olarak geçti ifadelerini kullandı.